Evet, merhaba gençler. Su dalgalarından devam edelim. Önce dalgaların ilerleme yönünü konuşacağız. Burada dalga çeşitleri ya da ilerleme şekillerine göre doğrusal ve dairesel olmak üzere iki çeşit dalga vardır. Ee, üstteki gördüğünüz şekiller bir akvaryum düşünebilirsiniz. Bunun yandan görünüşünü görüyoruz. Kaynak, e, düz bir kaynak suya batırıp çıkarıldığı zaman dalga tepeleri ve çukurları olacak şekilde bir dalga görünümü görürüz. <clears throat> Buna üstten bakarsak e, göreceğimiz şeklin temsili çizimi ise altta gösterildiği gibidir. Dalga tepeleri düz çizgileri, dalga çukurları ise kesikli çizgileri temsil eder. Yani düz çizgiler tepeleri, kesikli çizgiler çukur olarak gösterilenleri temsil edecek. Yine yandaki şekilde bir akvaryuma noktasal bir dalga kaynağını, yani bir kalemin işte arkasını batırıp çıkarıyoruz. Öyle düşünün. Çember şeklinde dalgalar görürüz. Bunlar da dairesel dalgalardır. Bu dalgaların üstten görünüşü altta çizdiğimiz gibi olacak. Yine buradaki düz çizgiler dalga tepelerini, kesikli çizgilerle gösterilenlerse dalga çukurlarını temsil edecek. Şekillerdeki gösterilen oklarsa dalganın ilerleme yönünü gösterir. Bunu sonra ışık gibi düşüneceğiz diyeceğiz. İşte dalganın sağa doğru ilerlediğini, buradaysa bir noktada oluşturulup her yöne doğru böyle çember şekilde yayılarak her yöne doğru ilerlediğini göstermiş oluyor. Sayfa yüz kırk ikide sıra sizde on. Bir dalga leğeninde su dalgaların gösterilmiş ve K noktasının düşey aşağı doğru titreştiğini söylemiş. Buna göre dalganın ilerlediği yönü belirleyin ve dalga tepe ve çukurlarının hangileri olduğunu gösterin diyor. <clears throat> Şimdi burada farkındaysanız önce B şıkkından bakarsak tam tepe ve tam çukur çizgisi üzerinde olan iki tane nokta var. Yani buradaki gösterilen M noktası dalga tepesi üzerinde, L noktası ise şuradaki nokta ise dalga çukuru üzerindeki noktalardır. Diğerleri tam tepe ve tam çukur üzerinde değil. Şimdi A şıkkına geri dönelim. K noktasının titreşim yönüne göre dalganın ne tarafa doğru gittiğini bulmaya çalışacağız. Bu dalganın belli süre sonraki görünümünü çiziyorduk. Ya da bir atma gibi düşünürseniz işte denge hizasına yaklaşan kısım atmanın arka kısmı oluyordu. Diğer kısmı ön kısmı oluyordu. O zaman sola doğru gidiyordur dersek bu dalganın tamamı o zaman sola doğru gidiyormuş. Yani bir süre sonraki görünümünü çizersek eğer şunu çizmiş olacağız. Dalga sola doğru ilerliyor şeklinde çizmiş oluyoruz.
yüz kırk üçte su dalgalarının yansıması. Burada da iki çeşit yansıma var. Doğrusal ve parabolik engellerde yansıma. Şimdi ilk çizimlerimiz doğrusal engelde yansıma ile ilgili. Doğrusal engele doğrusal dalga kaynağından gelen işte doğrusal dalgaların yansıması. Buradaki engeli söyleyelim. Engel ne demektir? Şöyle bir düz çubuk düşünürseniz eğer yüksekliği de olan e, su dalgaları oluşturulmuş. Doğrusal kalemi batırıp çıkararak su dalgası oluşturduk. İlerliyor. Buraya da engelimizi koyduk. İşte engele çarpan dalgalar ya da engel bunu temsil edecek. Şimdi çizimlerinde ise şuna bakacağız. Eğer doğrusal dalgalar engele dik şekilde gelmişse yine dik şekilde geri dönecekler. Eğer engelle burada gösterildiği gibi yani açılı şekilde batırılıp çıkarılmış açı oluşturacak şekilde çarpıyorsa yansıdığı zamanki görünümü nasıl olur onun çizimini yapalım. Şimdi burada D noktasından başlayarak şu çizimi yapabilirsiniz ve ortaokuldan hatırladığınız düzlem halindeki yansıma kuralının aynısı burada da geçerlidir. Çarpan ışık aynı açı yapacak şekilde yansıyordu. O zaman burada da bu ilerleme doğrultusunda yani L noktasını aynı şekilde yansıtırız. L noktası buralarda bir yerlere gelmiş oluyor. Aynı şeyi diğer noktalarda yaparsak şeklimizin tamamını çizmiş oluruz. Bu noktaları birleştirdiğinizde yansıyan dalganın bu tarafa doğru ilerlediğini görürüz. Şimdi burada gösterilen bir açı var. Gelen dalganın engelle yaptığı açı. Aynı açı yansıyan dalganın engelle yaptığı açıya da eşittir. İşte buradaki açıya gelme açısı, buradaki açıya ise yansıma açısı denir. Parabolik engellerde yansıma ise şu şekilde olacak. Parabolik engelden kastımız da şu. Yine doğrusal dalgalar oluşturduk. Kalemi batırıp çıkararak. Ama avuç içinizi düşünün. Avuç içini buraya koydunuz. İşte e, çukur bir engel oluşturmuş oldunuz. Bu durumdaki yansımayı şöyle göstereceğiz. Bu ilerleme doğrultusunda ışık gibi düşünüyoruz. Çarpan ışık yansıdığı zaman odaktan geçecek şekilde. Çarpan ışık yansıdığı zaman odaktan geçecek şekilde gidecek. Dolayısıyla bu bir kural aslında. Daha sonra optikte bunları tekrar söyleyeceğiz. Yansıyan dalgalar için o zaman şekil çizersek yansıyan dalgalar odakta toplanıyormuş gibi ilerleme doğrultusunda şu şekilde göstereceğiz o küçük okları. Yani doğrusal dalgalar dairesel dalgalara odak noktasında sanki kalemin ucu batırılıp çıkarılarak oluşturulmuş bir e, dairesel dalgaya dönüşmüş oldu. Tümsek engeldeki yansıma ise şu şekilde. Tümsek engelden kasıt da şu. Yine avucunuzun bu sefer dış kısmını düşünün. Engel yerinde. Yani avucunuzun arkasına çarpıyor ama bunu tabii ki daha düzgün düşünebilirsiniz. Mesela şuradaki gibi bir materyal, parabolik bir şekil eğri. Bu kısım Tümsek engel. Çevirirsek eğer şöyle koyarsak çukur engel olmuş oluyor. Şimdi buradaki yansıma kuralı ise şöyle. Çarpan dalgaların uzantıları odaktan geçecek şekilde yansıyacak. Dolayısıyla bunları birleştirdiğimiz zaman daha büyük bir dairesel şekil elde ediyoruz ve sanki arkadaki odakta oluşturulmuş gibi yansımış oluyorlar. Sayfa yüz kırk sekizde sıra sizde on bir. Şimdi şekildeki engellerde yansıma şeklini çizin diyor. Buradaki engel, yani dalga leğeninin içerisine koyulan engelin hem çukur kısmı hem tümsek kısmı kullanılmış. Biraz önce yaptığımız çizimlerin aslında aynısı bu soruda kullanılacak. E, odaktan geçecek şekilde, uzantısı odaktan geçecek şekilde bu ilerleme doğrultularını yansıtıyorum. Çarpan ışık kendi üzerinden geri dönecek. İşte tümsek engeldeki yansıma şeklini çizmiş oldum sol taraf. Sağ tarafta da çukur engel var. Burada da çarpan ışık yine odaktan geçecek şekilde gidecek. Buradaki püf nokta aynı odak noktası. Sonuçta bu parabolik eğrinin odak noktası aynıdır. Aynı noktadan geçecek şekilde dairesel dalgalar oluşmuş olacak. Bu okları e, özellikle göstermek zorundayız. Çünkü ne tarafa doğru ilerlediğini bu oklar sayesinde tespit edebiliyoruz. Evet, dairesel su dalgalarının yansıması ise şöyle. Yani düzgün bir engel var burada. Düzlem bir engel. Burada noktasal bir kaynak batırıp çıkarılıyor ve çember şeklinde dalga, dalgalar oluşturuluyor. Bu dalgalar engelle yansıdığı zaman aslında sanki engelle, engele göre simetrik bir noktadan oluşturuluyormuş gibi yansır. Yani siz bu şeklin aynısının simetriğini engelin arkasına çizerseniz, bakın buradaki uzunluklara dikkat edelim. E, kaynağın engele uzaklığıyla oluşan o hayali çizimin merkezinin engele uzaklıkları birbirlerine eşit. Sanki burada bir dalga kaynağı var ve dalgalar oluşturuyormuş gibi. Ama oluşturulan dalgaların bu kesikli çizgilerle gösterilen kısımları tabii ki olmayacaktır. Çünkü o tarafa doğru su dalgaları yayılmayacak. Ama çarpan dalgalar yine dairesel olacak şekilde ters yöne doğru, zıt yöne doğru ilerlemiş oluyor. Ve bu okların merkeze doğru gittiğini de unutmayalım. Yani ilerleme doğrultusu olarak merkezi göstermiş olacağız. Parabolik engellerde yansıması ile ilgili de bir iki tane çizim üzerinden kuralları söyleyelim. Şimdi merkezden gelen ışık e, engele dik geldiği için kendi üzerinden geri döner kuralı nedeniyle eğer merkez noktasında oluşturulan dairesel dalgalar varsa Bu dalgalar yansıdıkları zaman tekrar merkez noktasına doğru gelecekler ve merkez noktasında kesişip yollarına devam edecekler. Buna göre yansıdığı zamanki görünümlerini bu şekilde çizmiş oluruz. Yani merkezden gelen, merkezde oluşturulan dairesel dalgalar yine tekrar merkezde toplanacak şekilde yansırlar. Odak noktasında oluşturulan dairesel dalgalarsa çarpıp yansıdıkları zaman odaktan gelen paralel gider, odaktan gelen paralel gider, çarpan dik kendi üzerinden geri döner ve bu noktaları da birleştirirsek doğrusal dalgalar şeklinde yansımış olacaklar. Yani parabolik bir engel kullanarak çembersel, dairesel dalgaları doğrusal hale getirebiliriz. Sayfa yüz elli ikideki örnek. Doğrusal su dalgalarının L noktasının engele çarptığı andaki görünümleri böyle. Buna göre e, beta açısı dalganın gelme açısıdır. Teta açısı dalganın yansıma açısıdır. Alfa ve beta birbirine eşittir. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi bunun şeklini çizerek gösterelim. Eğer L noktası buraya geldiyse M noktası henüz yansımamış demektir. Yani paralelliğini bozmamıştır. E biraz önce gösterdiğimiz gibi bu dalganın uzantısıyla, uzantısının olduğu yerle engelin yaptığı açı gelme açısı oluyordu. O zaman demek ki buradaki beta açısı gelme açısı. Yani birinci öncül doğrudur. Eşit olmalı neler? Alfa ve beta açıları birbirine eşit olmalı. Çünkü şu K kısmı aslında yansımış. Yani şu K L bölümündeki bu K engele <clears throat> çarptı ve yansıyıp gidiyor. Yoluna devam eden kısım. Dolayısıyla şuradaki açıyla buradaki açı alfa ve beta açıları birbirine eşit olmalı. O yüzden üçüncü öncül de doğrudur. Teta açısı dalganın yansıma açısıdır demiş. Buradaki öncül yanlış çünkü yansıma açısı olarak göstereceğimiz açı da dalganın engelle yaptığı açı. Yani teta açısı değil de sorudaki aslında alfa açısı yansıma açısıdır. Zaten alfa ve beta'nın da birbirlerine eşit olduğunu söylemiştik. O yüzden ikinci öncül yanlıştır. Sayfa yüz elli ikideki sıra sizde on iki. Doğrusal engele bir A dalgası gönderiliyor. K L M N P'den hangisi bu dalganın engelden yansımış hali olabilir diyor. Yine bu dalga üzerinde üç nokta belirleyebilirsiniz kendinizde. Ve bu noktaları yansıtın düzlem engelde. Köşeleri kaydırmayacağız. Çok güzel eşit bölmeli çizilmiş zaten soru. Köşeleri kaydırmadan çizmeye dediğim gibi dikkat ederseniz eğer bu sizi birazdan cevaba götürecek.
Bakın e, engelden yansıtıp da çizdiğimiz çizgiler hangi dalgaya denk geldi? N dalgasına. O zaman demek ki bunlardan sadece N dalgası e, oluşturulan dalganın engelden yansıdığı zamanki şekil olmuş oluyor. yüz elli üçteki sıra sizde on üç. E, X noktasında oluşturulan dairesel dalgalar birinci ve ikinci engellerde yansıma merkezleri hangi noktadır? Çok kolay bir soru. E, şuna bakacağız sadece. Hiç çizim falan yapmayacağız. X noktasının birinci ve ikinci engellere olan uzaklıkları kadar uzaklıktaki noktalar. Yani X noktasının birinci engele uzaklığı üç bölme dik olacak şekilde. Yine üç bölme dik olacak şekilde alınca hangi noktaya ulaşıyoruz? L noktasına ulaşıyoruz. O zaman birinci engeldeki merkez L noktası. İkinci engele bakarsanız karenin köşegenini bozmadan gidersek iki köşegen çizdik. İki köşegen daha çizersek, dik çiziyoruz bunları farkındaysanız. İki köşegen daha çizersek ikinci engele göre de R noktası merkez olmuş oluyor.